Arkadaşlar videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün video başlığında görmüş olduğunuz gibi Hypixel ve sonoyuncu'da Bedwars oynadık. Hangi sunucu daha iyi onu yorumlarda belirtin. Videom hoşunuza giderse aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Hypixel Party ile karşınızdayım. Ben şimdi bu adamı ortadan mı gitsem, yandan mı gitsem vallahi bilemedim. Abi yandan gidelim, yapacak bir şey yok abi. Bu arada bayağıdır da video gelmiyor arkadaşlar. Ee, şu an base'de A F K mı o çocuk? Yo. Kafasını atlayayım bakayım şunun. Abi çok kolay olmadı mı bu adam? T N T Jump deneyecek adam, bakalım. Helal kız. Adam diamondları topladı kaçıyor. Olamaz. Yetişebilir miyim adam acaba diyeceğim de buradan çok fall damage yiyeceğim. Gapple yiyelim şuradan. Ee, onlara basacaksın değil mi? Onlara basmanı istemiyorum pek dostum. Arkandayım, fark ediyor musun bilmiyorum. Düş bakayım şöyle. Aa, şanslı. Aa, lag, lag var. Şunu ben, şunu basayım arkadaşlar. Hızlı bir şekilde basmam gerekiyor şunu. Keskinliğe verdim, tamam. Doğdun mu sen? Arkandayım bak dostum, arkandayım. Abi laga bak ya, bu ne, bu nasıl lag? Abi Gapple almadım. Vallahi rastgele geliyorum buraya. Gri arkadaşım, seni elemek istiyorum hızlı bir şekilde. Ee, şu adamın kafasını atlayacağım ben. Keskinliğimiz falan da var zaten. Canı kalmadı, güzel. Aa, bunda da iki tane şey var, elmas var. Bir tur daha mı keseceğim seni? Evet, bir tur daha keseceğiz abi. Sakin ol kanki. Abi şu laga bakar mısın? Allah'ım ya, şu, şunu ben bir basayım da hani ne olur ne olmaz. Şunu da alayım ben. Tamam. Bir, bir tur daha keseceğiz. Sonra bir T N T almam gerekiyor. Baksana adam. Abi şuradan bir tane T N T versene bana. İki tane hatta. Tamam tamam, patlattık abi. Gene mi doğdun sen? Ha? Gene mi doğdun? Allah kahretsin. Şunu kıralım hemen hızlı bir şekilde. Tamam, kırdık. Sen sen ne alaka? Lan! Tenliyorum bu adamı. Hadi. Sen, gel sıra sende. Sıra sende, sıra sende gel. Yes. iki ve of abi, orada bir yargı dağıttık. Bayağı iyiydik yani. Sarıyla beyaz kalmış. Onları da hızlı bir şekilde eleyelim. Bu arada arkadaşlar Hypixel'le video devamı gelsin mi? Onu yorumlarda da belirtin. İsterseniz Hypixel'leri çekerim arada böyle. Ama sonoyuncu adamdır ya. Vallahi satmak gibi olmasın sonoyuncu. Blok, ben adamın önüne blok koydum. O blok neden silindi? Bunu sorabilir miyim ben? Ya abi ya, şaka mısın ya? Ağlayacağım. Kırıldın sen. <laughs> Kırıldın, kırıldın, kırıldın. Abi çıldıracağım ya. Düş bakayım sen bir düş. Tam güle güle. Kanka ne yaptın? <laughs> Beleş bir aldım bu arada. Evet arkadaşlar, sonoyuncu partiyle karşınızdayım. Arkadaşımız yola çıkmış. Hemen biz de hızlı bir şekilde yükselelim. Bayağı bir yükselmiş arkadaş. Hemen şöyle arkamızı kapatalım. Şöyle sakin ol kankam. Ölüm ölüm atıyorsun yani. Çok gergin hareketler yapıyorsun, olmuyor kankam. Vallahi olmuyor ya. Böyle yapma bak, böyle yapma. Bakın taktiği izleyin sadece, tamam mı? Şöyle yanları kapatıyorum ben. Böyle de düşürüyorum adamı. Gel bakayım buraya. Az canı kaldı zaten. Kafasını atlarsak böyle.
Alırız herhalde. Tamam aldık. Ama canımız az kaldı. Büyük ihtimal öleceğiz şimdi. İki saat sonra bayılacak arkadaş ama arkasının duvara falan veriyor. Olmuyor kankam böyle. Cidden çok gerginsin. Gergin bu adam. Adam burada shift basıyorsa, kafamı birden atlarsa. Şu an base'ine değil galiba o çocuk. Aa ne yaptı lan o? Aa deli. Tuzak basmış, bir dakika. Şunu bir tur daha keseceğiz galiba. Şunu keselim bir tur. Sakin ol kankam. Lagı var çocuğun, lagı var. Bayağı bir lagı var hem de. Öl bakayım. Tamam kırıyorum kırıyorum bedeni, kırıyorum kırıyorum. Bir tane gap yiyeceğim. Bir tane gap yiyelim. Tamam yedim. Gel bakayım kankam. İki sağ sol yaparsak sana şöyle. Tamam bayağı iyi abi. Bayağı iyi. Tamam aldık. Oha adamdan gelen itemlere bak. sekiz zümrüt. Şunları basalım. P üç olduk. Ee, helalinden bir iki tane ender pearl alacağım. Arkadaşlar bakın adamdan iki stack demir çıktı. Ne yapacağım biliyor musunuz bakın. Golem alacağım. Golem neredesin? Aldım iki tane. Ee, başka ne alabiliriz? Ateş topu alabiliriz. Şu an gerçekten çok karlı bir alışveriş yaptık. Ee, hepsini Gapple alacağım yani başka bir şartımız kalmadı. Selamlar beyefendi. Çok gergin görüyorum sizi. Kanka ne yapıyorsun? Neyse tamam aldık adamı. Güzel. Neyse arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.